Sağ ol. Normalde bunu enişten yapar ama işteydi o. Ben de dedim kim var bizim boşta gezen avare, işsiz güçsüz benim torunum Aykut'um yapar dedim. Sağ ol geldin.
Hangisine bastın bunları?
Kendiliğinden gitti kanallar. Yok.
Nasıl yani? Gece televizyon, kumanda, priz aralarında konuşup örgütlendiler mi yani?
Ne bileyim o.
Anne o tuşu teşhis etmen lazım. Hangisi? Rahat ol babaanne, seni göremezler. Şimdi onlara bak ve televizyonu bozanın hangisi olduğunu hatırlamaya çalış.
Bakayım. Vallahi bilemedim ki elma soyuyordum ben o an, çok hatırlamıyorum.
Renkli olan olabilir mi? Daha önce TRT1 değiştirmek, uydu frekansı bozmak, sahte volüm tuşuluk gibi çok sabıkası var. Hah tamam. Al şunları. 1 milyonuncu kez yapman gerekeni anlatacağım sana.
Sağdakinden televizyon açıp 1'e basacaksın. Soldakinden de kanal değiştireceksin. Bu kadar. Başka bir şey yok.
Bundan değiştiriyorum kanalı. Böyle.
Hah işte bu kadar ya, bravo. Al bunu da ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliği Fahri Doktor ünvanı. Ah buyur, bu da senin.
Yumruk sahnesi, evet kayıt. Gelsin yumruk. Kal öyle, kestik. Kır bileği. Dök şimdi bunu dök dök dök. Bol dök. Bol ya, gider göstereceğiz.
Tamam hocam, bol dök.
Okey. Tekrar kayıt. Kestik. Çok güzel. Bir izleyelim.
İzleyelim bir bakalım. Çok iyi. Çok Atacım. Şahane oynamışsın. Tekrar çekmeye gerek yok. Bugünlük paydos. Muhasebeyi bildirin. Efekt için 1000 dolar harcarız. Hadi. Pavyona!
Dilan ne haber? Çok memnun oldum.
Sonunda tanışabildik Cihan.
Senin bu hayırsız sevgilinle kalsa hiç tanışamayacağız.
Allah'tan benim sevgilim düşünceli.
Ya aşkım.
Kahve içelim mi? Kahve getirdim bu arada ben.
Ben kettle'a çoktan su koydum, kaynasın içeriz.
Ölürüm bak, onu da düşünmüş ya.
Tabii ki düşüneceğim aşkım.
Aşkım.
Aliler nerede kaldı? Alileri bir arayayım ben ya.
Senden önce aradım, yoldalarmış zaten.
Ha, aradın mı? Süpersin.
Her şeyi düşünmüş sevgilim ya.
Yapış. Ha bu lavabo ne tarafta? Ben çok sıkıştım da gidip geleyim 2 dakika ya.
Aa, aşkım iyi misin?
La oha, ne yapıyorsunuz? O kadar da değil ya. Ben gidiyorum ya.
Kanka bir şey yap, kalkamıyoruz şu anda.
Lan kitlen. Oğlum köpek gibi kitlenmişsiniz.
Oğlum bir şey yapsana.
Oha tamam. Ne yapayım? Kaynar su mu dökeyim oğlum ya? Allah'tan kız kettle'a su koymuş, yoksa var ya sıçmıştınız.
Aşkım benim bunu bile düşünmüş ya. Gel buraya.
Lan çık! Kapı mı lan bu kız? Alttan kitlemiş hala üstten kitleme derdinde. Ben de gidiyorum zaten. Sapık mısınız nesiniz ya?
Şu anda Alaska'nın en soğuk yerindeyiz. Bacalarımızın içinden geçen Noel Baba'yı aramaya geldik. Bugün lanet olası canlı yayın rekorunu kıracağız diyeceğim ama kimse izlemiyor yayını. Dur bir çevireyim kamerayı. What the fuck? Bu ne lan, atanamayan Power Rangers gibi? Lan Richard, lanet olsun, bu neyin kafası? <laughs> Jesus Christ, şu anda gecelerin yargıcıyım. Büyük baba, lanet olsun, telefona büyük babam girdi.
Neden böyle oluyor?
Telefon 7. el olunca böyle oluyor. Telefonun içine herkes giriyor. Bu da annen herhalde.
Selam anne.
Hava soğuk, hard giyin oğlum. Za.
<laughs> Gel lan gel, şaka yaptım gel. Telefondaki benim.
Bırak da işimizi yapalım Jack.
Ulan avradına waffle diye meyveli lahmacun yedirdiklerim. Babanız Kolomb burada Amerika'yı keşfetti. Siz hala Noel Baba'yı bekliyorsunuz. Boşuna bekliyorsunuz, gelmeyecek.
Gelecek.
Bak geldi. Ne vereyim oğluma?
Ne vereceğim bana?
Beyin vereyim istiyorsan, çünkü kafan %95 jöleden oluşuyor.
Lan ne oluyor? Ne bu? Efendim dün hesabınızı gizlediniz ya. İnsanlar girmeye çalışıyor.
Tamam.
Hesabı açın girsinler. Buyurun. Arkadaşlar yavaş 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 yavaş. Buyurun efendim, yardımcı olayım.
Beni bir arkadaşım etiketlemiş de sayfanızı stalklayıp çıkacaktım ben.
Hay hay buyurun.
Teşekkürler.
Beyefendi buyurun.
Sen kimsin ya?
Alın bunu, keşfetten gelmiş. Bu iyice gezdirin sayfayı, takip etmeden çıkmasın.
Efendim, DM kutunuz doldu taştı, mesajlara yetişemiyorum.
Buyurun. Kimseye görüldü atılmayacak. Bugün unfollow istemiyorum. Engellediğim hesaplar ne durumda?
Efendim dediğiniz gibi kodese kapattık. Günde 2 fasulye bir tane kuru üzüm veriyoruz. Yarım saatte bir de kırbaçlıyoruz efendim.
Dün yaptığımız reklamın ödemesi yattı mı?
Evet efendim.
Güzel. Kaç takipçi kaybettik?
Efendim sen de mi reklama başladın? Piç deyip takipten çıkanlara özel ücretsiz rehabilitasyon ve beyin MR'ı kampanyamız işe yaradı. Üçünden ikisi vazgeçiyor, gitmiyor.
Güzel. Ben kaçıyorum, haberleşir. Hanımefendi buyurun, hoş geldiniz.
Videoya 3 arkadaşımı etiketledim, çıkıyordum ben.
3 arkadaş mı? Benimle evlenir misin?
Ama annemle babama söyleseydim onları da etiketleriz.
Olur.
Geçen gittim Meksika'ya. Meksika. Bindim trene. Tren. Adı Lokomotif. Lokomotif. Makinist geldi yanıma. Dedi. Çu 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 çu. Çu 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 çu. Hadouken.
Yılın en çok parmakla gösterilen sanatçısı Aleyna Tilki.
Geldim gı. Çavani, başı, bro. Kısa bir anekdotla başlamak istiyorum. Padişah demiş ki sen misin o dipsiz kuyuya taş atan? O da demiş ki yani Leyla, o sen olsan bari. Bunu neden anlattım bilmiyorum ama büyük halde bunu her gece bana anlatır. Aslında ağlamıyorum, gözüme biraz panten kaçtı. Buradan beni kıskanan, geçmişini fondötenle kapatan kızlara sesleniyorum. Aleynacılık kazanacak. Geçen fanlarımdan biri beni aramak için Müge Anlı'ya çıkmış. Tehlikenin yani pardon sevginin farkında mısınız? Bu ödülü almamı sağlayan Russell ailesine, Abraham Tatlıses'e ve Acun'a teşekkür ediyorum.
Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Sen beni unuttun çoktan kalbinden. Hala yaşarım eski kalbin.
Ya hanım ben ne izliyordum ya?
Nasıl yani?
Bir ara bir reklam girdi, ben ne izlediğimi unuttum ya. Karnım da acıktı zaten.
Tamam, yemek hazır sayılır zaten.
Heh, tamam, hazırsa çıkalım.
Nasıl?
E nasıl? Kendi başına hazırlanması uzun sürüyor. Biraz yardım et istersen. 2 saat oldu ya.
Tamam, çocuklar da gelsin yeriz, sabret.
Ali! Nerede, uyuyor mu hala?
Geldim geldim.
Kaçta geldin lan sen eve?
Sabah 6'da geldim baba, erkendi.
La. Gerçi doğru, sabah 6 erken oluyor. 2 saat daha erken gelsen döverdim. Çünkü o geceye giriyor.
Yani. Oğlum tebrik ederim, babanın bug'ını bulmuşsun.
Baba ya bir şey isteyeceğim.
Ya ne her şeye baba baba kızım. Bebekken ilk anne dediniz diye 20 yıldır gönlümü mü almaya çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Baba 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 her şeye. Yeter, anne demeye devam edin. Ben kimseye kırılmadım. Devam.
Makyaj seti alacağım da kredi kartını verir misin?
Kızım sen niye bizim yaptığımız şeye kendi yorumunu katıyorsun ya? Ha? Ben boşuna kızımın remixi demiyorum bunu ha. En son telif atacağım sana, o olacak bak.
Verin kıza parayı alsın işte, nedir yani?
Lan kes! Çalış da sen ver kardeşine. Hıyar.
Kafama ne vuruyorsun ya?
Ya oğlum biz de adetten de çalışmayan şeye vururuz.
Black Mirror işte. Mesela 585'i mi bekleyelim yoksa İzban mı? Hangisi? 585. İyi bekleyelim. Ama tekrar söylüyorum. 585 mi İzban mı? Okey, o zaman 585'ten metro, oradan İzban yapacağız. Evet, Black Mirror işte.
Böyle güzel çaylık var da abi, problem yok. Ama böyle böyle çaylık var da problem da, sergi taşırken yuvarlandı da düştü da, sonra çayı verirken ambara soruyor da 150 kilo yok da. Çaylık problem da yuvarlandı, sergi gitti 20'a da. Böyle güzel çaylıkta çalış var, sabaha kadar problem yok. Kır da dur da para da istemiyor. Ama böyle yamuk yumuk çaylık var da hep problem da, yoğmiye 200-250 TL yemek de içinde. Böyle güzel çaylık herkes yapsın. Bu çaylık Çayeli Çerçeva'da var da büyük koy yukarı doğru çıkıyorsun arabayla da yukarı bıraktı. Merdivenden aşağı indi. Böyle çaylık var. Koşuyorsun da. Koşuyorsun. Bak maraton 1 2 3. Koşuyorsun. Güzel çaylık var. Sağ ol, teşekkür.
Şimdi TikTok videosu çekeceğim.
O neydi girl? TikTok'un adı, videonun adı Get the fuck off my home.
Hop hop tırrek, hop tırap, hop tırrek.
Lanet olsun, çok iyisin adamım. Yarın gel 50 kuruş olarak işe başla.
Hey ya.
Father, TikTok videosundayım. Şimdi faturayı sana vereceğim. Komik bir şeyler yap.
Aa, çok gelmiş.
Şimdi ben bu donkey'in üzerine neden çıktım? Niye çıktım? Gördünüz, yürüdüm ve çıktım. Şimdi de atlıyorum. Hop. Çok komiyim. Hayda, driver'ımın direksiyonu yok. Vay canına, öndeymiş. Kiliseye gideyim. Komik oldu mu Jonathan?
Çok komik oldu Jason.
Büyük babamla birer tane sugar attık.
Selamun aleyküm, hayırlı işler Antep kızları nazlı cilveler.
Komiyim ben, komiyim. Komiyim, komiyim. Her gün TikTok videosu çekerim, çekerim. Komiyim, komik olmalıyım. Komiyim, komiyim.
Kimin wifi'si bu?
Benim wifi'm bitine koyun. Az yiyin de kendinize bir internet alın. Değiştirmedim şifre.
Can bakar mısın? Oradan çek. O iki arabayı oradan çek, ben geliyorum. He he hadi. Bir an evvel çek. Fadıl bir arada bu arabayı yıkat ya. Leş gibi kokuyor ya.
Abla o zaman sıfır kokusu gidiyor arabanın.
Hayır ama at mı taşıyorsun, zengin mi taşıyorsun belli değil ya.
Ama sıfır kokusu giderse o zaman bir anlamı kalmaz.
Belli oluyor mu bu arabanın sıfır olduğu?
Olmaz mı? Sıfır, sıfır elden aldık.
Peki ben sana daha önemli bir soru soracağım. Bu arabayı benim nakit parayla aldım. Asla kredi çekmedim, belli mi?
Abla sen naylon torbayla gittin aldın bu arabayı.
Herkes biliyor bunu. O köpek aç köpek menkıbe de öğrenecek bunu.
Herkes bilsin.
Gerizekalı 3 günlük araba kiralamış sanki ben bilmiyorum.
Abla.
Götünün bokuyla bana yarışma açıyor. Sen kimsin benimle yarışıyorsun ya?
Yol gidenin at binenin abla boş ver.
Aşkım. Bu ne böyle 2,5 liraya araba almış buraya koymuşlar. Ya ben mecbur muyum fakir insanlarla aynı yere arabamı park etmeye ya? Çek fazla.
Misafirliğe geliyorsunuz, almışsınız 3 tane meyve. Bakıyorsunuz gözlerimin içine ki götürdüğümüz meyveleri kalk et bize servis de yiyelim. Madem oraya etseydiniz, gitseydiniz kendi evinize alı götürseydiniz da yeseydiniz da. Ha? Biz sessizlik oldu içeri, beni mi dinleyelim, ne edeyim? Götürüyorsunuz bana ananası. Bu nedir, bu nasıl bir şeydir? Ben bunu pazara gördüm bir kere, adam dedi ki pazarda ananas aldırdım. Dedim ki ula kim kimin anasına saldırdı? Bu nasıl edilir onu da bilmem ben. Böyle bir rezillik var mı ya? Böyle bir rezillik var mı? Götürüyorsun 3 tane portakal, 3 tane muz, bir tane ananas yani. Geldin bunları buraya yiyeceksin, gideceksin. Ne anladık misafirlikten? Hii, Allah günah yazma ya Rabbim. Ha bu çileğe bak. Hep hormon. Ha. Ha bu da çilek oğlum. Ay, az daha düştü. Ah. Ne tat var ha, ne bir şey de ne bir şey. Ah.
Tesun böyle kendimi zor tutmuşum. Ha böyle karşıya hastaneye getirip 2 tane serum taktıracaktım kendime ki anca sakinleyeceğim. Çöpek. Şerefsiz karı. Oraya Kur'an okunuyor daha yedisi çıkmamış. Sen diyorsun oraya ki ne zaman avukata gidilecek, mallar bölünsün, ölen ölmüştür, toprağa gömülmüştür. Terbiyesiz rospi. Dedim ulan kendimi tuttum diyecektim ha. Ula dedim Naife. Sen kimsin diyecektim ha. Dayım bugün seni boşarsa sen elsin, elin karısısın sen yani. Sana mı düştü bu dedim ha. Köpek karı ya. Nursuz, nursuz surat oraya oturdu, bir köpek suratlı bir şey oturdu oraya, o kadar bir sinirlenmişim var ya. Yemin edeyim bir tane haksızlık çıksın. Çoya evin önündeki armutun altına ben bu karıyı gömmezsem bana da ne işmiye demesinler. Heh, oraya gömeceğim onu. Heh. Göstereceğim ha ne olacak o malları bölünmesini ben göstereceğim ha. Var ya, onu ne kadar bu dünyaya erkek varsa kocam da peşine koşsun bilmem neresine şimdi bak canım. Allah affetsin beni ha.
Ha, bunun sapı sallanıyor yani, bunu çay dökerken anlamaya mısın ya, bu sallanıyor. Yakarım birini, yakarım kendimi yani, her şeyi ben mi yatıyorum bu eve ya?
Baba, ben giderim çarşıya.
He? Git.
Ama yağmur yağay.
Yağsın da oğlum ne güzel bereket yağıydı da bunu kaçırdı nerede ya?
Ha arabayı versen bana da ondan gitsem.
Neyi vereceğimse?
La biz çocukluğumuzu var ya, ha buradan aşağı yağmurun çamurun içine inerdik çarşıya. 1,5 kilometre yolu gideceksin diyorsun bana araba ver bana. Oğlum çalıştık yıllarca aldık bir araba, emekli ikramiyesinden emekli olduk, şimdi vereceğim sana ben arabayı. Ha bunu sabır niye sıkmadın sen he? Her şeyi ben mi edeceğim bu eve ya? Allah Allah ya. Ha bu sıkmaya ne küçük yolu ya. Ebru yeşil saplı büyük tornavidaya götür bana ya. Böyle bir şey yok. Beni günah koymayın ha. Akşam vakti de geldi kalk abdest edeyim. Beni çıldır çarşıya gideceksin ya. Yok ya.
Giderim dalga gibi bir ileri bir geri. Koca Karadeniz.
Oğlum doğru çiğnem sakızı da ya.
Ne var Reşat? Ben uyurken sen de aynısını yapıyordun. Ben bir şey dedim mi sana?
Ya ben sakızına bir şey demiyorum. Ben şarkıyı dinliyorum. Bir beceri şarkıyı dinleyemem. Daha yeni zaten aldın arabayı. Bırak beni de ben uyuyayım da yolumuz uzun.
Ben de dinliyorum şarkıyı. Ne olmuş ya? Yat uyu bırak beni ya.
Allah Allah ya. Çıkar abi sakızı ağzından ya. Allah Allah.
Ben sana bir şey dedim mi ya?
Ya şimdi dünyada yolumuz var, bir şey de diyemiyorum sana ya. İndir beni oraya bir yere, otobüse bin, ben otobüsten giderim ama bu nedir ya?
Varsa var Reşat, gidiyoruz işte ya.
Allah Allah ya.
Uyuyorsan uyu ya.
Ata sakız ya, bu sakız nasıl bu sesi var ya böyle beynimin içine. Aman gene ya ne diyorum ha, ne yapayım ya. Vallahi billahi ben ineceğim ya, indir beni ya oraya petrole dur ya, ihtiyaç molası falan. Yandım ya, böyle bir şey olmaz ya. Ya nasıl bir insansın ya? Aa, anan gelmedi mi? Ver bu arabanı. La, abi koltuk neden böyle bu kadar geriye atıldı? La oğlum bu araba, la Deniz Şener abi şezlong muydu bu ya? Ha buraya baksana ya. Ondan sonra baba araba vermeyi bana ya. Ha bunu da buraya. La bunu kullandığın zaman da bunu altasın kocasının yerine de bunun yeri var buraya da. He, benim düzenlerimi niye bozuyorsunuz ya? Ha anahtar buraya da. Benim düzenlerimi niye bozuyorsunuz? Niye? Niye benim düzenlerimi bozuyorsunuz? Abi arabalar nereye gittin sen? La 200 kilometre nereye gittin bu arabalar he? La kime derim? La cevap versene bana. Bakalım şimdi ne abi? Ha bunu taktın abi ya. La CD var bunun. Ha buraya bak. Ecnebi ecnebi şarkıdan. Ha bu kemeri abi niye tak? La bu kemerin yeri buradan mıydı? Bu kemerin yeri buradan da. Bunu buradan takacaksın da önden takacaksın bunu da. Bunu bir yere vurduğun zaman da ha böyle, ha böyle. Ha bu koltuğa bak. Ondan sonra baba araba vermeyin. La verme. Kapat kapıyı. Çık lan. Çık lan. Çık. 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 Lan ne seversen ha?